Onu sindiren kocası değil.
Ha, kendisi. Neyi sindiren?
Annesi ve babası sindirdi.
Ha tabii ki ama
Anne ve baba sindirdi. Kocasına suç atmasın bu konuda. Baş suçlu anne ve baba. Ne diyoruz? Bütün patolojilerin kaynağı önce annedir.
anne baba evet.
Sonra yine annedir. Sonra yine annedir. Sonra babadır.
Dördüncü de baba.
Bütün problemlerin kaynağı. Ha, yiğidi öldürelim, hakkını yemeyelim. Annelerimiz, babalarımız başımızın tacı. Yine bütün güzelliklerimizin kaynağı önce annedir, sonra annedir, sonra yine annedir, sonra babadır.
<laughs> Doğru baba.
Eğriye eğri, doğruya doğru. Şimdi o anne ve baba sindirdi. Onu bir birey olarak tanımlamadılar. Ne olarak tanımladılar? Ne olarak tanımladılarsa artık. Ya bir ebeveyn olarak tanımladılar.
Hı hı.
Çabucak büyüttüler.
Hı.
Ya da hiç büyümeyen bir çocuk olarak tanımladılar. Hiç büyümesine müsaade etmediler.
Etmediler.
Dolayısıyla birey olamadı.
Olamadı.
Olamadığı için de hayata atıldığında ya birilerine ebeveynlik yapıyor, annelik yapıyor, acıyor, merhamet duyuyor, tamam diyor, al diyor. Paramın hepsi senin diyor. Ya da çocuk modunda, çocuklarda zaten mülkiyet algısı yoktur.
Çocuk.
Hani benim param, onun parası, bunun parası. İlkokula yeni başlamış ya da anaokuluna giden çocuk ne yapar? Gider arkadaşının silgisini getirir. Annesi sorar, oğlum niye böyle bir şey yaptın? E ne var ki der. Çünkü onda mülkiyet kavramı henüz gelişmemiştir.
Hı hı.
Ee, <clears throat> ve o çocuk şeyin de farkında değildir. Yani dünyada kendisinden başka birilerinin var olduğunun da farkında değildir. Dünyayı kendisinin etrafında dön- döndüğünü zanneder. Velhasıl kelam sözü uzatmayalım. Onda da mülkiyet kavramı yoktur. Dolayısıyla ya çocuk modunda ya da ebeveyn modunda, ama çoğunlukla nasıl olur biliyor musun? İkisi de aynı anda görülür. Bir tarafı çocuktur, güdüktür, büyümemiştir, ürkektir, birilerine bağlanma, tutunma ihtiyacı hisseder.
Hı. Hı.
Ama diğer tarafı da hızlı büyümüştür, ebeveyn olmuştur, e, merhamet, şefkat saikiyle hareket eder. İki ucu pis değnek. Yani sıkıntılı bir durum velhasılı kelam.
Evet.
Ah, şimdi nasıl davranmalıyım değil. Burada bu iş yapmakla ilgili bir şey, bu olmakla ilgili. Birey olma sürecinde bu bir sonuç zaten.
Haliyle.
Yani e, şimdi bizim oğlan padişaha karşı geldi. E ne oldu? Ne olacak? Padişah onu astı.
Hı hı.
Yani işi buna döndürmemek gerekiyor. Hoş. Karşıdaki kişi bizim hasmımız falan da değil. Hayatı beraber geçirmek üzere ahitleştiğimiz, hayat yolunda kol kola yürüyeceğimiz eşimiz.
Olayı böyle bir karşıtlık meselesi haline de getirmemek lazım. Onun için bu konuda çok aceleci davranmasın bence. Önce kendi içine dönsün. Hani tadilata alsın kendini. Bu birey olma sürecini bir başlatsın.
Hı hı.
Ee, ve o birey olma süreci içerisinde e, bazı böyle ara istasyonlar belirlesin. Ee, bu tamamıyla daha önce de söylediğimiz gibi hissetmeyle ilgili bir şey. Hani oluşumunu tamamlamadan kozasından bir kelebek olarak çıkıp o kanatlarını çırpıp güçlendirip gökyüzüne uçacak hale gelmeden e, bu benim param demenin erken e, öten horoz gibi bir durum ortaya çıkar.
Bu benim param demek bir davranış olur. Hı. Hı.
<laughs> Yine şeye bağladım, belgesele bağladım.
<laughs> Evet.
<laughs> E, o duruma da düş. Aceleye mahal yok. E, Et-te'enni miner-rahme, el-acele mineşşeytan. Bizim yolumuz e, teenni yolu. Yani ağır ağır gitme.
Acele şeytandan.
Yavaş yavaş acele etme derdi bizim bir arkadaşımız.
Evet.
Öyle bir yol. Dolayısıyla bu bir süreç. Bugünden yarın hemen olacak bir şey değil. Mesele o para meselesi de değil. Mesele birey olmak.
Evet.
Yani biz ne diyoruz? O parayı alırsın, yine eşine verirsin. Yine verirsin.
Evet.
Hatta daha fazlasını verirsin. Eşinin ihtiyacı vardır, gidersin, kredi çekersin, birilerinden borç alırsın, altınını bozdurursun. Hayat müşterek. Yani e, biz annenle hayat yolunda e, çok yardımlaştık. Sağ olsun Şenay Hanım. E, benim işsiz olduğum dönemler oldu. O dönem çalışıyordu annem.
Hı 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 hı.
E, maaşını çekiyordu. O demişti bana kartımı sana vereyim diye. Bir müddet taşıdım falan ama sonra hoşuma gitmedi böyle o kartı almak. Kartın sende olsun dedim. Sen oradan şey yaparsın. Bana verirsin. Ben e, ev idaresini şey yaparım. Götürürüm.
Hı.
Tabii onun verdiği para yetmiyordu. Ben de bir şekilde bulup buluşturuyordum. Ee, ama o veriyordu. Değerli olan, güzel olan o.
Evet.
Yetişkince olan o. Ama kartı verdi mi bu ya ebeveynce ya da çocukça.
Evet.
Hani anneler çocukların harçlığını alır ya da babalar. Ver bakayım. Bayramda el öperler. Ver bakayım o para sende durmasın. Sen onu harcarsın.
Kontrolü bende olsun.
Kontrolü bende olsun.
Hı hı.
Ya da işte ebeveynce çocuk biraz büyür. Annesinin bir emekli maaşı vardır. Bütün parayı ne yapar?
Hı.
Oğluna, kızına verir, harcar. Kendisine hiçbir şey ayırmaz. Ne ifrat ne tefrit, ortayı bulmamız gerekiyor.
Evet. Öyle verince zaten bir değeri de olmuyor karşı tarafa.
Evet, aynen öyle.
<laughs> Evet.
Değeri olmuyor. Ee, Evet.
Ben bir soru seçelim.
Hocam yayın donuyor diyor. Sorunu anlıyoruz, onu anlamıyoruz.
Donmuyor.
Ne yapılmalı onu anlamıyoruz. İşte ne yapılmalı yanlış yol. Hep kafa oraya gidiyor. Şimdi format kuralı vardır. Bazı beyinler what sorusunu sorar.
Hı hı.
Yani ne yapmalıyım? Birey olmaktan bahsedildiğinde hemen ne yapmalıyım sorusunu sorar.
Hı hı.
Bazı beyinler why? Neden? Neden birey olmalıyım?
Hı.
Neden? Niçin böyle bir zorunluluğum var sorusunu sorar.
Sorgulayan bireyleri.
Sorgulayıcıdır onlar. Bazı beyinler de şunu sorar hemen. Nasıl? Nasıl?
Nasıl?
Nasıl olur? Nasıl olur bu? Nasıl? Bunun bir usulü nedir? Usul sorar.
Hı hı.
Usul.
Hı hı.
Bazı beyinler de şu soruyu sorar. What if? Başka ne yapabilirim? Birey olmanın ötesinde başka neler yapabilirim bu yolda daha da ilerleyebilmek için? Şimdi mesela bu soru ne? Ne yapılmalı? What? Beyin böyle çalışıyor.
Ne?
Ne? Zaten bizim eğitim sistemimizde what sorusunun cevabına göre tasarlanmış bir eğitim sistemi. Sen düşünme. Sen bir şey üretme ve sorgulama.
Sebep sonuç hemen. Hı hı.
Kesinlikle sorgulamayacaksın. Sadece ne yapılması gerektiğini ben sana anlatacağım.
Hı hı. Onu uygulayacaksın.
Sen de ona uygulayacaksın. Bizim aile sistemimiz de böyle ataerkil bir sistem. Orada da aynı şey var. Sorgulamak yok. Hatta nasıla bile gerek yok. Ezberci bir yaklaşım. Nasılda ne var? Biraz kendinden de bir şeyler katmak var.
Tabii.
Ne yapmam gerektiğini bana söyleyin, o kadar.
Sorgula.
Yok, öyle değil. Hayır. Ne sorusu? Ne yapmam gerekiyor? Bunu nasıl yapmam gerekiyor? Neden yapmam gerekiyor? Ve başka bunun ötesinde neler yapabilirim? Kendimden neler üretebilirim sorusunda sorup cevabını ne yapmamız gerekiyor? Vermemiz gerekiyor. Evet.